Merhaba arkadaşlar. 2022 KPSS ön lisans geometri sorularının çözümleriyle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ABC eşkenar üçgen diyor. Peki eşkenar üçgenin özelliği neydi? Bütün kenar ve açılar birbirine eşitti. O yüzden şuradaki B açımız 60 derecedir arkadaşlar. Buradaki B açımız 60 derece. Peki şuradaki açımız kaç derece oluyor? 85. Peki üçgenin iç açıları toplamı kaç? 180. 85 ile 60'ı topluyorum. 145. 180'den 145 çıkardığımda geriye 35 kalıyor. 35 derece şuradaki açımız. Peki arkadaşlar burada bak bir ikizkenar var. Yani AB kenarıyla BD kenarı birbirine eşit olduğu için burası 35 ise burası da 35. Şimdi A, B, D üçgenini ele aldığımda A açısı kaç derece? 35. D açısı kaç derece? 35. Toplamı ne yaptı? 70. 180'den 70 çıkarırsam 110. Bu 110 hangi açı alıyor arkadaşlar? SB yani B açısı 110 dereceymiş. Şuradaki açı 60'tı. 110'dan 60 çıkarırsak da geriye 50 derece kalıyor. Yani cevabımız Adana. Şimdi arkadaşlar 58. soruya geçiyorum. 58. soru bir alan sorusu. Arkadaşlar şu taralı alanı bize 6 olarak vermiş. Peki bir bilgi daha vermiş. Eşitlikleri vermiş. DK KL'ye eşit. CM MK'ye eşit. 5 tane AL 3 tane LB'dir. O zaman AL dediğim değer 3x'e, LB dediğim değer 5x'tir. Yani şurası 3x, burası 5x. Şimdi arkadaşlar bu soruyu nasıl çözeceğiz peki? Bu soru şöyle. L'den C'ye bir doğru çizersem şuradaki K, L, C üçgenini baz aldığımızda arkadaşlar taralı alan 6 ise burası da 6'dır. Çünkü tabanlar aynı olduğu için çift çizgi çift çizgiden. Peki burası 12 ise şuraya dikkat ediyoruz. Bak burası tek çizgi, bura tek çizgi. Bu taradığım, morla taradığım yer 12 birimse burası da 12 birimdir. O zaman alan D, L, C kaç oldu arkadaşlar? 12 artı 12'den 24 santimetre kare oldu arkadaşlar. Şimdi birim kare, pardon, santimetre kare değil birim kare diye vermiş. 24 birim kare dikdörtgenin alanının yarısıdır. Diğer 24 de o zaman 3x'e 5x'in gördüğü. Tabanlarla orantılı yaparsam 3x'e 3a düşer. 5x'e 5a düşer. Yani 8a'da 24'tür. A buradan ne gelir? 3. Peki benden istediği yer nere? LBC. Yani şu maviyle taradığım yer. 6 artı 5A. Biz A'yı da 3 bulmuştuk. 6 artı 15'ten cevabımız 21 birim karedir arkadaşlar.
Burada dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar alanları parçalamak. Bunlara dikkat ediyoruz. 6'ya 6, 12'ye 12 şeklinde verdik. Şimdi sıradaki sorumuz 59. soru, bir çember sorusu arkadaşlar. AB çaplı çemberde AB paraleldir CD diyor. AB paraleldir CD. Yani şu iki doğru birbirine paralelmiş. Eğer bu iki doğru birbirine paralelse arkadaşlar şuradaki CB uzunluğu var ya 2 kök 7. Hemen A ile D'yi birleştirirsem bu uzunlukta çemberin bu paralellik özelliğinden 2 kök 7'dir. Yani AD uzunluğu 2 kök 7. Bak buradaki kritik şurası da çap değil mi? Çapı gören çevre açı 90. Hemen bak burada bir Pisagor çıktı arkadaşlar. Neydi Pisagor'umuz? Şuraya da x dersek hipotenüsün karesi yani 2x'in karesi eşittir 2 kök 7'nin karesi artı 6'nın karesi. 4x kare eşittir 28 artı 36. 4x kare eşittir 28 ile 36'yı toplarsak arkadaşlar 64. O zaman her tarafı 4'e böldüğümde x kare eşittir 16. X eşittir buradan 4 ya da eksi 4'tür. Ama uzunluk negatif olamayacağı için arkadaşlar 4 birimdir. Cevabımız 4. Şimdi 60. soruya geldik. 60. soruda bir oran sorusu. 3 boyutlu cisimlerde, katı cisimlerde kullanılan küplerin tamamı özdeş olmak üzere sırasıyla 4 ve 6 tane küp birbirine yapıştırılarak şekil 1 ve şekil 2'deki L harfleri katı cisimler oluşturuyor. Buna göre şekil 1'deki cismin toplam yüzey alanının şekil 2'deki cismin toplam yüzey alanına oran diyor. Şimdi şekil 1'de kaç tane yüz var? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Peki bu yüzün diğer tarafı da var. Yani ne olur o zaman? 9 çarpı 2'den 18 tane yüz bura var. Diğerine geldim. Şekil 2'ye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bunların da tam karşısı olduğu için 13 çarpı 2'den burası da 26 yüz yapar. O zaman şekil 1'in şekil 2 oranını sorduğu için 18 bölü 26 sadeleştirirsek de 9 bölü 13 cevabını alırız. Arkadaşlar bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım. Takıldığınız, aklınıza takılan soruları YouTube hesabımızda yorumlar kısmına paylaşabilirsiniz. Cevaplarını vereceğiz. Hepinize başarılar diliyorum.